Benim adım Banu. Ve bu, belki de hayatım boyunca kimseye söyleyemediğim en büyük itirafım olacak. Emre, sana bu cümleleri kurmak ne kadar zor bilemezsin. Her kelime içimi parçalıyor. Ama artık içimde tutamıyorum. Ne kendimi kandırmak istiyorum, ne de seni. Seni yıllardır tanıyorum. İyi bir insansın. Sessizsin, sabırlısın, beni her zaman anladığını sandım. Ama belki de sadece sustun. Bazen insanın içinde bir boşluk olur ya hani. Ne söylesen geçmez, ne yaşasan dolmaz. İşte ben o boşluğun içinde kayboldum. Ve o boşluğun tam ortasında biriyle tanıştım. Furkan. Onunla bir kafede karşılaştık. O gün seninle tartışmıştık. Belki bir saçmalıktı. Belki önemsiz bir şeydi. Ama ben kırılmıştım. Yorgundum. Ve Furkan sadece dinledi. İlk başta sadece sohbetti. Gülüştük. Dertleştik. Sana hiç anlatmadığım şeyleri ona anlattım. Çocukken neden karanlıktan korktuğumu, babamın bizi nasıl terk ettiğini, seni bile bilmediğin kadar çok şey paylaştım onunla. Günler geçti. Ve biz daha fazla görüşmeye başladık. Başta arkadaşız dedim kendime. Kandırdım kendimi. Ama bir gece, bir hata yaptım. Sana ait olan bir duyguyu bir başkasına verdim. O gece Furkan'a sarıldım. Ve biliyorum, o an sadece seni değil, kendimi de kaybettim. Sonrasında defalarca söylemek istedim sana. Gözlerinin içine bakarken içim kanıyordu. Sen bana yemek yaparken, ben içimde bir savaş veriyordum. Sen seni seviyorum derken, ben sadece susabiliyordum. Çünkü o sevgiye artık layık olmadığımı biliyordum. Furkan'la bir geleceğim olmadı. O da biliyordu bu işin sonunun olmadığını. Ama bana iyi gelen bir yabancıydı. Ve senin yerini asla dolduramadı. Emre, bu bir özür değil. Çünkü ne söylesem yeterli olmayacak. Ama bu bir itiraf. Sessizce yaşanmış bir ihanetinin itirafı. Senden bir şey beklemiyorum. Belki bana sırtını döneceksin. Belki bir daha adımı duymak istemeyeceksin. Ama bilmeni istiyorum. Seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Sadece bir an, sadece bir boşlukta kendimi kaybettim. Ve şimdi, her şey için, gerçekten, kalpten özür dilerim. Banu.